Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de canınız sıkıldığında yapabileceğiniz dört farklı şeyden bahsedeceğim. Daha çoğunu siz biliyorsanız siz de yazarak başkalarını bilgilendirebilirsiniz. Yorumlarda buluşalım. Evet, hazırsak geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk olarak rastgele uçmayı yapabilirsiniz. Rastgele uçmanın amacı şu: etrafa sadece benim gördüğünüz gibi şu an uçtuğum gibi uçmak. Bu kadar basit. Uçun abi, bu kadar basit ya. Ama ciddi söylüyorum bak, bu kadar eğlenceli bir şey yok. En sevdiğim aralarından bu bu arada. Deneyebilirsiniz. Yani böyle şoförler oluyor arada bir. Yapacak bir şey yok. Benim gibi şoför. Efsaneyiz abi, biliyoruz biz. Evet. Ciddi söylüyorum bu arada bak ha, deneyebilirsiniz. Bak efsane. Hop. Evet, balık ağına takılır gibi takıldık.
Mükemmel bir atlayış.
Evet arkadaşlar, bir sonraki yapacağınız şey ise rastgele çizim yapmak. Bu kadar basit. Alın istediğiniz bir şeyi şöyle sınk diye yapıştırın. Küçültün abi. Atın şuraya. Ne bileyim şuraya koy. Tikle bunu. Bunu da şöyle yap. Küçült bunu abi. Bak abi, her şeyi biz mi söyleyeceğiz ya? Küçült bunu. Böyle yapıyorsun şimdi. Bak ben çok iyi çizim yapıyorum. Birkaç tane çizim size göstereyim de benden bir şeyler öğrenin. Bunu böyle yaptın ya. Ha. Bunu geliyorsun. Bold yapıyorsun. Parantezi atıyorsun abi. Olmadı, pardon. Parantezi yazamıyorum. Parantezi. Lan parantez niye olmuyor? Lan yazamıyorum. Aa, yazamıyorum. Ha, yazabiliyormuş. Tamam, pardon. Dur, yanlış anlaşılma. Parantezi atıyorsun. Parantezi koydun ya, bunu siyah çekiyorsun. Hatta bunu kırmızıya çekiyorsun. Aa, bunu da böyle buraya koyuyorsun. Ya da şöyle koy mesela. Böyle koy. Aa, böyle bunu buraya koydun ya. Efsane bir çizim işte sana. Gördüğün gibi. Böyle güzel çizimler yapabilirsiniz. Tabii benim çizimler de efsane, neyse de siz daha iyi çizimler yapabilirsiniz. Şu gördüğünüz çizim yani onun üzerinden on numara bir çizim. Evet arkadaşlar, ilk olarak yapacağımız şey bir tır alıp arkasına herhangi bir istediğimiz dosyayı takıp kamerayı altıya getirip burada ışık rotasyonunu, ışık yüksekliğini sıfırlayıp rotasyonel şekilde bırakıp kaydet diyoruz ve istediğimiz görüş açısını alıp farları yakabiliriz ve gece keyif sürüşüne tanık olabiliriz. Farları da şöyle hafif açıyoruz ve yolculuğumuza çıkıyoruz. Evet, bunu deneyebilirsiniz. Gerçekten eğlenceli ve güzel oluyor.
Arka tarafa bir müzik koyduk mu efsane.
Ve yorumlara yazmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.